Biraz böyle biberli, domatesli, etli, salçalı bir yemeğini yapıyor olacağım. Şimdi klasik her yemekte olduğu gibi soğanı doğramakla başlayalım. Barbunyanın içine pazı da ilave edebilirsiniz. Pişirirken içine katacağınız birkaç yaprak pazı barbunya ile çok yakışacaktır. E, mutlaka o şekilde de deneyebilirsiniz. Et kullanmak yerine pazıyla da lezzetlendirebiliyoruz. Şimdi hemen soğanı doğrayıp şöyle ocağın altını yakalım. Ben biraz soğanı öldürdükten sonra eti üzerine atma taraftarıyım. İkisinin birlikte kavrulmuş olması çok daha lezzetli oluyor. Etinizi önce pişirip soğanı da ilave edebilirsiniz tabii ki. Soğanın diğer kısmını da katacağım. Bu arada e, çarliston ve kapya biber kullanmak istiyorum. Kapya biber bu tarz yemeklerde çok güzel bir lezzet katıyor. Biberin kendiliğinden bir şekeri var biliyorsunuz. Hem renk veriyor kırmızı haliyle hem de çok güzel bir biber lezzeti oluşturuyor. Şöyle çekirdek kısımlarını ayıklıyorum. Kışın özellikle domatesin rengi ve tadı çok olmadığı için sadece hafif bir lezzet katsın diye koyuyoruz ama asıl lezzeti kapya biber veriyor. O yüzden kışın sebze yemeklerinde ya da etli yemeklerde kapya biberi ben çok kullanıyorum. Şimdi artık etini ilave edeceğim. Kuzu kuşbaşı olabilir, dana kuşbaşı olabilir. Danaysa pişme süresi biraz daha uzun oluyor. E, barbunyanızı haşlayıp içine atacaksanız kuzu eti kullanın ki ikisi eşit oranda pişebilsin. Hemen kuşbaşını da içine attım. Birlikte mühürlensinler istiyorum. Bir diş kadar da sarımsak ilave edeceğim ama etin biraz pişmesi gerekiyor bunun için. Şimdi biberleri şöyle uzun uzun içine doğrayacağım. Çok da yok olmaması için incecik yapmayın. Çok ince yaptığımız zaman da e, biberler sulu bir yemeğin içinde yok olup gidiyorlar. Sarımsağı da küçük küçük doğrayacağım.
Artık sarımsağı da ilave edebiliriz. Şimdi sırasıyla kapya ve çarlisonu da atıyorum. Şimdi onlar biberle beraber sotelenirken bir tane de domates katalım. Domatesden önce salçasını katacağım. Salça da biraz kavrulsun. Çiğ tadı gitsin içinden. Tuz ve karabiberini katabiliriz. Salça da artık iyice kavrulduğuna göre hemen domatesini ilave ediyorum. Şimdi birazdan barbunyaları ilave edeceğim. Ve üzerine suyunu koyup, çok fazla su koymayacağım. Çorba gibi olmasını istemiyorum. Şöyle özlü özlü bir yemek olsun. İçinde bolca sebze doğradık biliyorsunuz. Ve içinde havuç olduğu için eklemedim. Şimdi havuçlarıyla beraber barbunyaları ilave ediyorum. Nasıl zeytinyağlı barbunyaya koyuyorsak da etliye de şöyle çok azıcık toz şeker ilave ettim. Artık suyunu koyup, dediğim gibi çok fazla su koymayacağım. Suyunu çektikçe nasıl olsa ilave edebiliyoruz. Şöyle bir taşım karıştıralım.